Herkese merhabalar. Mıknatıs kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Lenura ve bugün ben öz saygı hakkında ve sizin hayatınızı nasıl değiştirebileceği hakkında konuşmak istiyorum. Umarım ki bu video sizin için faydalı olacaktır. Lütfen sonuna kadar izleyin. Öz saygı hayatı nasıl değiştirir? bir. Kendinizle olan ilişkiniz gelişir. Kendinize bakmaya başladığınız anda fiziksel, ruhsal ve psikolojik olarak hayatınıza olumsuz duygular katanlarla iletişim kurmayı bırakırsınız. En başta kendinizle olan ilişkinizin ne kadar önemli olduğunu anlarsınız. iki. Kendinizi sevmeyi başlayacaksınız. Boşluğu doldurmak için aşkı aramaya bırakacaksınız ve onu kendinize olan aşkla doldurmaya başlayacaksınız. üç. Daha mutlu olacaksınız. Size mutluluk getirmeyen negatif durumlardan kaçınmayı seçtiğiniz için daha az sorun yaşarsınız. dört. Toksik insanları bırakacaksınız. Sizi hafife alan, sizden faydalanan, o insanın yanında kendinizi hiçbir şekilde geliştirmediğiniz, yaşamınıza engel olan, sevginize karşılık vermeyen birini bırakacaksınız. Bazen en zoru bazı insanları hayatınızdan çıkarmaktır. beş. İlişkiniz gelişecek. Aniden hayatınızda kalan insanlar sizi daha güçlü bir şekilde etkilemeyi başlar ve daha iyi olmanız için sizi motive eder. Onlar sizinle aynı dalga boyundalar. Onlar da sizin gibi hırslı ve pozitiftir. altı. Kaliteli insanları hayatınıza çekeceksiniz. Geçmişte size ilgilerini biraz da olsa verenlerle yetinmiş olabilirsiniz. Ama artık zamanınızın değerini bileceksiniz ve onu kimse için harcamak istemezsiniz. Mesajlarınıza arada cevap veren biriyle yetinmemeniz gerektiğini anladığınızda partneriniz hayatınızdaki en önemli ve etkili kişi olacaktır. yedi. Siz kendiniz ve inandıklarınız için gerçekten savaşmaya başlayacaksınız. Kendinize inanmaya başladığınızda başkalarının söylediklerine ve düşündüklerine inanmayı bırakırsınız. Size pek çok negatif ve kaba şeyler söyleyebilirler ama sonunda dinlemeyi bırakırsınız. Kendi fikrinize bağlı kalırsınız ve birisi bir şey beğenmese çıkışın nerede olduğunu bildirirsiniz. sekiz. Siz kendinize daha çok güveneceksiniz ve bu güven hayatınızın her alanına yayılır. İşten başlayarak kişisel hayata ve herhangi bir yaşam kararlarınıza kadar. Aynada kendinize baktığınızda zayıf yönlerinize değil, güçlü yönlerinize dikkat edeceksiniz.
dokuz. Siz bahaneleri üretmeyi bırakırsınız. Eğer sizi mutlu eden kararlar alıyorsanız, bu kararı neden aldığınızı kimseye açıklamak zorunda kalmayacaksınız. on. Siz özür dilemeyi bırakırsınız. Kararlarınızdan emin olduğunuzda onlar için özür dilemeyeceksiniz. Evet, hatalı olduğunuz zaman özür dilersiniz. Küçük şeyler için özür dilemeyi bırakırsınız. on bir. Siz beklemeyi bırakırsınız. Yalanlara ve bahanelere inanmayı bırakırsınız. Çünkü siz kendinize güvendiğiniz zaman kendisine güvenmeyen biriyle birlikte olmak istemezsiniz. İlişkileri ve sizi bekleten insanları bırakırsınız. on iki. Siz artık kimseyi kıskanmıyorsunuz. Önce kendinizi sürekli başkalarıyla kıyaslıyordunuz. Ama artık rekabet ettiğiniz tek kişinin kendinizin olduğunu biliyorsunuz. on üç. Siz daha azıyla yetinmezsiniz. Bazıları için gerçek, gerçekçi görünmese bile standartlarınız yüksek olmalıdır. Üzerinde durmalısınız ve daha azına razı olmamalısınız. on dört. Siz geçmişin yükü bırakıyorsunuz. Özellikle size ait olmayan diğer insanların sorunları ve şikayetleri sizi üzmesine izin vermeyeceksiniz. Şimdiki zamanda yaşamayı öğrenirsiniz. on beş. Siz kendinizi suçlamayı bırakırsınız. Kontrol edebildiklerinizin sorumluluğu alıyorsunuz. Diğer her şey sizin problemlerinizin olmaktan çıkıyor. on altı. Siz seçici olarak bencil oluyorsunuz. Bencillik hiç fena değil. Kendinizi ilk sıraya koymak yapılacak doğru şeydir. on yedi. Siz negatif üzerinde kapılmayı bırakırsınız. Negatif insanlar, negatif konuşmalar, dedikodular, şikayetler, bunların hiçbiri sizin veya bir başkasının hayatını iyileştiremez, güzelleştiremez. En iyisi pozitife odaklanmaktır. on sekiz. Siz daha sağlıklı kararlar almaya başlayacaksınız. Ve bu sadece spor salonuna gitmeye veya sağlıklı beslenmeye başlamakla ilgili değil. Arkadaşları, çevreyi, ilişkileri seçmekle ilgili. Başkalarından beğeni veya onay değil, bedeniniz ve ruhunuz için gerçekten iyi olan, size mutluluk getiren şeyi yapmakla ilgilidir. Bugün o saygının o sekiz değişimi konuştuk arkadaşlar. Umarım ki sizin için faydalı olmuştur. Ben vedalaşmıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni faydalı videolarda görüşmek üzere.